Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bu güllü bandananın yapılışını göstereceğim. Bakın bu şekilde bağlandığı zaman arkada gül şeklini alıyor. Şu şekil oluyor. Bakın güllü bandana. Tende beyazını yaptım. Bu şekilde. Aynen o da açılabiliyor. Bu şekil. Bunun yapılışını sizlere anlatacağım. Küçük olarak anlatacağım. Bunu başınızın çevresinin santimine göre başlıyorsunuz. Ben elli beş santim yaptım. yüz yirmi beş zincir çektim. Şu şekilde biraz ucunu bırakıyorsunuz. Ve yüz yirmi beş zincir çekiyorsunuz. Size ben şu anda kısa bir zincir çekeceğim. yirmi beş zincir çektim. Çektiğiniz yüz yirmi beş zincirin ikincisinden bu şekilde çakma trabzan yapıyorsunuz. Her zincire batarak bu şekil çakma trabzan yapıyoruz. Son zincire de yaptım ve buradakini başladığımız noktaya şuraya kaydırma yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bu bıraktığımız ipi buradan geçirip Başlangıcı belli olmasın diye buradan da gizliyoruz. Bunu gizleyerek koparabilirsiniz. Bu şekilde iki zincir çekiyorum. Bakın. Hemen baştakine önden, bu başınızın çevresine göre olacak. Lastik örüyoruz. Ben iki buçukla ördüm. Burasını çok eski bir koton. İçinde bir parlak bir ipliği var. Yani bunlar benim kotonla yaptıklarım. Kotonla daha güzel oluyor. Bu daha bir yumuşak iplik. Ama koton. O da güzel oldu. Bir önden, bir arkadan. Bakın. İster iki sıra yapın, ister üç sıra. Bakın benim bu çakma trabzanla bir üç sıra ama bu çakma trabzanla bir dört sıra. Yani ilk sırayı saymadım, üç sıra daha yaptım. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz burasını. Bu şekilde istediğiniz sıra kadar yapın. Ya üç ya iki. Bakın istediğiniz sırayı ördüğünüzde başa geldik. Kaydırmayla bir buraya yedi zincir ördüm. Bunu atlıyorum. Buna batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıyoruz. yedi zincir. Şu direğe değil bu direğe batıyoruz. Dördüncüye. Yani beyaz da daha güzel görünür. Şu şekilde. Bakın burasını yapıyoruz. yedi zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. yedişer zincir.
Pardon, sona geldiğimizde üç zincir çektim. iki kez doladım. Buraya battım bakın. bir, iki, üçte çıkardım. İlk sıramız. Şimdi sekizer zincir. Geriye dönüyorum. Bakın buradan geriye döndüm. Artık geriye döneceğiz. Sadece alnımızda olan şurası bütün olacak. Burası açık olacak. sekizer zincir. Sonlara geldiğinizde şimdi dört zincir çekiyorum. iki kez doluyorum. Bunu tek çıkarıyorum. iki, üç, dört yapıyorum. Yine sekiz zincir. Bu şekilde sonlara geldiğimizde yarısına zincir çekip üzerine dolayıp geriye dönüyoruz. Bir kez daha göstereyim. Buraya geldik mesela. dört zincir çekiyoruz. iki kez doluyoruz. Bu şekilde eksilecek. Bunu bu şekilde eksiltiyoruz. Size yaptığımda göstereyim. Bakın yüz yirmi beş zincirle başladım. elli beş santim. Aynı dediğim gibi üç tane atladım. Dördüncüye battım. Dönüşlerde aynı şekilde eksiltiyorsunuz. Şurada bir iki eksiltmem kaldı. Birlikte yapacağız. sekiz zincir. Geriye dönüyorum. Bakın az kaldığı için dört zincir. Bunu da dörtte çıkıyorum. Bir dört zincir daha çekiyorum. Bu sonuncusu bakın. Tek bir tane kaldığı için bu şekilde ipimi keseceğim.
Bakın eksilterek oradan bu taraftan bu taraftan eksilte eksilte üçgen şeklini verdik. Bu şekilde oldu. Bunu temizleyeceğim daha. Şu şekil yani. Şimdi kenarını yapacağız. Ben bunun kenarını beyazla yapacağım. Tam ortadan başlıyoruz. Bakın. Buraya yarısına altı tane trabzan yapacağım. Bakın. Hem bunu yürüteceğim içinden. İki ipliği de dört. Hepsinin içine altışar trabzan batıyoruz. Tekrar buna atlıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Altışar trabzan yaparak bakın hepsinin içlerine altı altı batarak buraya kadar geleceğiz. Bu kutucukların içine altı. Arkadaşlar başa geldim. Buraya baştakine kaydırma yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Bu battığım yere batıyorum. dörtte çıkarıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dörtte çıkarıyorum. Tekrar Bu şekilde iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Bakın çift yaptım. İki tane tek. Buraya da çift. Bütün sırayı iki tek bir çift dörtlü çıkarak tamamlıyoruz. İki tek bir çift, iki tek yaptım. Buraya da çift yapacağım. Bu şekilde buraya kadar geleceğiz. Bakın burada da buralara batmadım. Kapanmaması için buraya buralara battım sadece ve devam ettim. Bu sırayı tamamlayıp gelelim. Arkadaşlar sırası başına geldim. Bakın buraya tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındakine bu şekilde kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yanındakine tepeye batıyorum. üç zincir. Bu şekilde son sıramız oluyor. üç zincir, üç zincir, yanındakine kaydırarak batıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde bandanamızı tamamlıyoruz. Bakın aynen bu şekilde oluyor. Sonra zincir çekiyoruz. Zincirimizi nasıl çektiğimi göstereyim. Sizin bandananızın etrafına gelecek şekilde bir, iki zincir çekiyorum. Çakma trabzan dedikleri bu şekil uzatıyorum. Şu baştakinin arasına. Bakın uzat. Baştakinin arasına uzat.
Bu şekilde zincirimizi yapıyoruz. Bu şekil oluyor. Yani uzatıyoruz. Üzerine alıp buraya. Yani sizin bandananızın ki etrafı ne kadar olacak bilemediğim için arkanı şu ortadan şuradan başlayarak ipimizi geçiriyoruz. Bakın. Bir buradan bir buradan. Geçiriş şeklinde göstereyim. Bakın. Şu şekil. Şu şekil. Buradan başlayarak buraya gelecek şekilde hepsini geçiriyoruz. İster bu renkte yapın, ister o renkte yapın, ister tek renk yapın. Geçirip alttan bağlıyoruz. Bunu sıkınca gül şeklini alıyor başımızda. Takıp sıktığımızda arkası gül şeklini alıyor. Yani güllü bandana. Çok basit. Şunu üçgen şeklinde yapıyoruz. Eksilterek dolgularımızı yapıyoruz. Anlattığım gibi iki tane de bir çift batıyoruz. İki tek bir çift. Bunu da üç zincirle, isterseniz geriye sık iğne yapın. Yani o size kalmış bir şey. Bu şekilde iki renkli yapabilirsiniz. Bakın lacivert koton iplikle yaptım. Laciverte mavi kullandım. Karanfile de benziyor, güle de benziyor. İnsanın başında çok güzel duruyor. Yani dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dediğim gibi iki buçukla lastiğini ördüm. Üçle zincirlerini çektim. Zinciri de gösterdiğim gibi yaparsınız. Bunun bandını istediğiniz uzunlukta yaparsınız. Fark etmez. Sadece ölçü başınızın çevresi olacak. Bu elli beş santim. elli beş santimlik bir e, bandana iyi geliyor. Şu şey de var. Mesela burasını kapatmazsınız. Birleştirmeden ayrık yaparsan, buraya da ip yaparsan başına geçirmeden bağlayarak bandanayı kullanabilirsin. Başına bağlayarak bunu da büzdüğün zaman Bandana olur yani. Açık olarak da oluyor. Ama bu daha güzel duruyor. Yani bayağı güzel. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yani bak bunun birazcık daha ipliği kalın olduğu için daha büyük duruyor. Yani bak, ipinize göre bu ince bir koton. O yüzden daha bir küçük duruyor yani. Ama başa aynı yani. Ölçü olarak elli beş santimlik. Bu da elli beş santimlik. İstediğiniz renkte, istediğiniz büyüklükte yapın. Yani sadece baş çevrenizin santimine göre. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Sadece abone tuşuna, abone ol tuşuna basın yeterli. Başka bir videoda görüşmek üzere.